Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizi cehenneme en hızlı götüren ameliniz ikidir. Sizi cehenneme duraklarda bekletmeden çok hızlı bir şekilde götüren ameliniz ikidir. Nedir o? Efendimiz buyuruyor ki birincisi iki çenenizin arasındaki, ikincisi iki bacağınızın arasındaki. Sizi cehenneme en hızlı götürenler iki çeneniz ve iki bacağınız arasındakidir buyuruyor. Sizce de öyle değil midir? Bugün bizi ateşe en çok götüren dilimiz ve avret mahallimiz değil midir kardeşler? İşte haya bu ikisinden çekilince korkunç bir dünya manzarası karşımıza çıkıyor. Haya, edep bambaşka bir şeydir. Hava durumu güzel de haya durumu son zamanların en şiddetli günlerini yaşıyor şu anda. Haya durumu çok kötü kardeşlerim.